Herkese merhaba arkadaşlar. Örmeyi sevenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel atkının modelini yapacağız. Modelimizi yaparken sizlere güzel bir sürprizim olacak arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam edin. Sürprizin ne olduğunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım size. Şimdi atkımın yapımına 30 zincir çekerek başladım arkadaşlar. Siz de 30 zincirinizi çekin. 30 zincirimi çektim. Artı 3 zincir daha çekiyorum. Üstüne bir kere aldım. İlk zincir noktamı boş bıraktım ve ikinci zincir noktama atlayarak bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir zincir noktamı boş bırakıp ikinci zincir noktama atladım. Bir zincir çektim. Üstüne aldım. İlk zincir noktamı boş bırakarak ikinci zincir noktama atlıyorum. Bir trabzan yaptım. Şu şekilde 30 zincirimizin içini trabzanlarla dolduralım. Evet, tüm zincir noktalarımın içini trabzanlarla doldurdum arkadaşlar. Üstüne aldım ve şekilde trabzanımın üstünde 1, 2 kere üstüne aldım. Fıstığımı oluşturdum ve kapattım. Bir zincir çektim. Sonraki trabzanımın üstüne yine bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. 1, 2. 2 kere üstüne aldım ve bir fıstık oluşturdum. Evet arkadaşlar, her trabzanımızın üstünü şekilde fıstıkla doldurdum. Ve tüm trabzanlarımın üstünü fıstıkla doldurdum arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte 3. sıramızı yapıyoruz. 3 zincir çektim. Fıstığımın tepesinden bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonraki fıstığımın tepesinden bir trabzan yaptım.
Evet, şu şekilde bütün fıstık noktalarımın üstünde trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı sonuna kadar yaptım. Şimdi sizlerle birlikte dördüncü sıramızı yapıyorum. 3 zincir çektim. Yine trabzanımın üstünde bir tane fıstık yaptım. Bir zincir, bir sonraki trabzanımın üstünde bir fıstık yaptım. Bir zincir, bir, iki kere üstüne aldım ve bir tane fıstık yaptım. Bir zincir, evet, sıra sonuna kadar yine trabzanlarımızın üstünü fıstıkla. Evet, dördüncü sıramı da bitirdim. Şimdi sizlerle birlikte 5. sıramızı yapalım arkadaşlar. 3 zincirimi çektim. Üstüne aldım ve fıstığımın tepesinden bir tane trabzan yaptım. Bir zincir, fıstığımın tepesinden bir trabzan yaptım. Bir zincir, fıstığımın tepesinde trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, videonun başında size söylemiştim çok güzel bir sürprizim var diye. Sürprizimiz çok güzel bir çekiliş hazırladık arkadaşlar. Çekilişin kuralları, ne yapmanız gerekiyorsa Instagram hesabımda yazıyor arkadaşlar. Instagram hesabımı şuralarda bir yerde bırakacağım arkadaşlar. Instagram hesabıma girerek çekilişin tüm detaylarına bakabilirsiniz. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Çekiliş için ne yapmanız gerekiyorsa bütün kuralları orada da yazacağım. Sizi çekilişime bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir çekiliş. Artı yanında sürpriz bir hediyem de olacak. Evet arkadaşlar, çekilişimizde şu görmüş olduğunuz, şu an modelini yapmış olduğumuz güzel atkımızı ve yanında şöyle güzel bir beremiz var arkadaşlar.
Beremiz şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Yanında sürpriz bir hediyemiz de olacak arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram hesabımdan çekilişin kurallarına ne yapmanız gerekiyorsa orada yazıyor arkadaşlar. Şimdi atkımızın yapımına devam edelim. 5. sıramızda her fıstığımızın üstünü şu şekilde trabzanla dolduralım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. 3 zincirimi çektim. Tekrar trabzanımın tepesinden fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, yine her trabzanımızın üstünü fıstıkla dolduruyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Atkınızı istediğiniz boyuta gelene kadar örebilirsiniz. Ben bu kadarını anlattım. Çekilişten de bahsettim size arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.